Antakya Belediyesi mahalle ziyaretleri kapsamında Akcurun Mahallesi sakinleri ile bir araya geldi. Akcurun Mahalle Muhtarı Halil Kaplan'ın yer aldığı mahalle ziyareti programına belediye meclis üyeleri, başkan yardımcıları, daire müdürleri ile çok sayıda mahalle sakini katılım gösterdi. Antakya Belediyesi Mehteren ekibinin sunduğu konser ile başlanan programda ilahi müzik eşliğinde semazen gösterimi, şehitlerimiz için Kur'an tilaveti ile yemek duası yapıldı.
Mah cemalin şulesinden, mah cemalin şulesinden dalgalanıp göle düştü, çalkalanıp göle düştü. Ah ben nidem, şeyhim nidem, ah ben nidem, Mevlam nidem, yaralıyım kime gidem, ya halim kime arz edem.
Sayın Başkanım, Sayın Meclis Üyelerim, Sayın Şube Müdürlerim, Akçurun Mahallesi'ne hoş geldiniz. Saygı duyuyoruz sizler için. Allah razı olsun. Akçurun'a yapmış olduğu hizmetler inkar edilecek bir seviyede değildir. Hele hele Kur'an kursunu yaptırdığımız zaman ihtiyacımız olan çimento, nehit, palas tamamen kendileri tarafından bize yönlendirilmiştir. Ve parke isteklerimizin yüzde altmışı yapılmış vaziyettedir. Geriye kalan kısmını da inşallah Allah kısmet ederse bu birkaç ay içerisinde bitireceğiz. Ve bunu yaparken de hiç kimseyi ayırt etmeden bir baştan yapıp devam ediyoruz. Hiç kimse ben dışlandım diye düşünmesin. Ve yapılan hizmetlerden dolayı şube müdürlerine, fen işleri müdürüne ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Herkese afiyet olsun diyorum.
Öncelikle Akcurun Mahalle sakinleri hepiniz günün bu saatinde bizleri kabul ettiğiniz için sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Allah razı olsun hepinizden.
Sayın Muhtarım, Sayın Köy Temsilcim, Sayın Meclis Üyelerimiz, Sayın Başkan Yardımcılarımız ve Sayın Müdürlerimiz şu anda aramızda. Ben bu duygu ve düşüncelerle bizi bu saatte dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Ee, tabii ki Akcurun Mahallesi bizim doksan beş mahallemizden bir tanesi ve en fazla önem verdiğimiz mahallelerden bir tanesi. Bugüne kadar Akcurun'a yapmış olduğumuz hizmetleri kısaca Sayın Muhtarımız dile getirdi. Eksikleri var ise de en kısa zamanda onları hızlı bir şekilde yaparak sizlere en iyi hizmeti sunmanın gururunu yaşayacağız. Tabii ki bu Akcurun mahallemizin e, yaklaşık olarak bir yıldan beri yapmış olduğumuz hizmetleri kısaca saymak ister isek yaklaşık on üç bin metrekare bir parke taşı döşedik e, Akcurun mahallemize. Tabii ki bu yeter mi? Tabii ki yetmez. Muhtarımızın bazı talepleri de var. Onları da programa aldık. En kısa zamanda onları ilaveten tamamlayıp Akcurun mahallemizi tozdan, topraktan, yağmurdan, çamurdan kurtarmanın da inşallah mutluluğunu hep beraber yaşayacağız. Buna ilaveten hiç açılmamış olan altı buçuk kilometrelik yolu da hizmetinize sunarak, stabilize malzeme sıkıştırarak onu da yapmış olduk. Bizler Antakya Belediyesi olarak altmış beş yaşını geçmiş olan yaşlı teyze ve amcalarımıza evde bakım hizmeti yapıyoruz. Yaklaşık olarak otuz haneye de burada bu hizmeti biz sun-, sunuyoruz. Bundan sonra da bir talebiniz olduğu zaman muhtarımız ve köy temsilcimizin vasıtasıyla bizlere bildirirseniz bunları seve seve yaparız. Ee, onun dışında sosyal belediyecilik adı altında TEOG sınavlarına hazırlık, üniversite sınavına hazırlık olan öğrencilerimize ücretsiz kurs veriyoruz. Bunlardan faydalanan öğrencilerimiz var mı Sayın Muhtarım? Varmış. Yaklaşık olarak benim almış olduğum bilgilere göre yüz otuz altı tane TEOG öğrencisini evden alıp, e, ücretsiz olarak kurs yerine götürüp kurslarını aldıktan sonra da öğrencileri aynı şekilde evlerine bırakıyoruz. Bu, bu hizmetimizden memnun mu Akcurun mahallemiz? İnşallah daha bunların sayılarını da çoğaltarak en iyi şekilde sizlere hizmet vermek bizim baştaki amacımızdır. Antakya merkezde doksan beş mahalleye eşit olarak, e, bu camilerimizi, ibadethanelerimizi tümünü haftada bir ve en fazla on beş günde bir temizleyerek en iyi şekilde ibadet yapmanızı sağlay-, sağlayarak bize bu öncülüğü yaparak Türkiye, Türkiye'de ilki başaran Sayın İsmail Kimyacı'ya, başkanımıza ben huzurlarınızda da çok sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Allah ondan da razı olsun. E, ibadethanelerimize, öğrencilerimize, yaşlılarımıza değer verdiği için biz onu her zaman için baş tacı yaptık. Allah onun da önünü muvaffak etsin.